İSKİD, Dünya İçin Bir Şey Yap programını sunar.
Değerli izleyicilerimiz, Dünya İçin Bir Şey Yap programın bu bölümünde dijitalleşme, karbonsuzlaşma ve iklim değişikliği etkilerini iki değerli mühendis arkadaşımızla çalışıyor olacağız. Mehmet Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar Can Bey, ben Deniz Mehmet Şahaner. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği mezunuyum. Arkasından Bilgi Üniversitesi'nde M B A yaptım. Ee, yaklaşık on beş yıldır iklimlendirme sektöründe farklı uluslararası firmalarda çalışma imkanı buldum. Ee, şu anda da son yedi yıldır e, Trane Technologies firmasında Türkiye Satış Müdürü olarak çalışmaktayım. Ee, kısaca firmamdan bahsetmek isterim. Trane Technologies firması e, bir Amerikan menşei firma. E, yüz on yıldır iklimlendirme sektöründe hizmet e, veriyor. E, genel olarak ürün ve hizmetlerinde inovasyonu, e, kaliteyi, yenilebilirliği, yenilenebilirliği, sürdürülebilirliği, çevreciliği e, ön plana alıyor e, ve sektörün lider firmalarından bir tanesi diyebilirim.
İzzet Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba Can Bey. İsmim İzzet Tanyol. E, makine mühendisiyim. otuz üç e, yıldır da e, iklimlendirme sektöründe görev yapıyorum.
O maşallah hiç o kadar göstermiyorsunuz, onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim. E, şu an e, Boreas e, Teknoloji firmasında e, görev yapıyorum. E, şimdiye kadar çalıştığım iş hayatım boyunca araştırma, geliştirme ve üretim departmanlarında görev aldım genellikle. Boreas Teknoloji firmasının e, genel müdür yardımcılığı görevindeyim. E, Boreas Teknoloji firmasından e, kısaca bahsetmek istersem, Açık Holding'e bağlı e, bir kuruluş Boreas Teknoloji. E, ana konusu iklimlendirme ürünleri üretimi, e, satışı e, ve bu alanda e, başlangıçta e, klima santralları ve e, hijyen klima santralları, e, taze hava cihazları ve nem alma cihazları üretirken e, son yıllarda veri merkezi cihazları, veri merkezlerinin...
Ki en çok da bugün bu konuyu konuşuyor olacağız sizinle.
Evet, evet.
Mehmet Bey, zor bir konumuz var. Size zor bir soruyla başlıyorum. Dekarbonizasyon ne demek?
Can Bey, dekarbonizasyon en basit ifadeyle atmosferdeki metan, karbondioksit, hidroflorokarbonlar gibi sera gazlarının azaltılması, aslında ideal olarak yok edilmesi e, anlamına geliyor. E, bakın, Dünya Meteoroloji Örgütü'nün Son yıllarda yaptığı çalışmalarda e, iklim krizinin her geçen yıl daha çok arttığı ve son beş yılda ciddi anlamda e, rekor düzeyde sıcaklık e, değerlerine ulaşıldığı gözlemleniyor. E, tabii buna sebep olan sera gazı emisyonları, e, en büyük kaynakları kömür, doğalgaz, e, petro, petrokimya ürünleri ve fosil yakıtların yanması. E, genel olarak bu yakıtlar ulaşım, e, inşaat, ev içi kullanım e, ve işletmeler için küresel olarak kullanılan enerjinin yüzde seksen beşine tekabül ediyor. Bu, bu bakımdan baktığımızda aslında yüzde seksen beş çok ciddi bir oran ve dekarbonizasyon konusunun bu bağlamda ne kadar büyük olduğunu bir kez daha aslında buradan işaret etmiş olabiliriz.
Çok büyük bir oran, doğru söylüyorsunuz. Peki bunu engellemek için neler yapmamız gerekiyor?
Aslında bununla ilgili çok büyük faaliyetler var. Farklı sektörler içinde bunların kırılımları e, var. E, en başta e, konuşacağımız tabii ki kömürden çıkış konusu. E, dekarbonizasyon dediğimizde başta bizim karbonsuzlaştırma hedefimizin içinde kömürsüzleştirme var. E, kömür tak, bir an önce ülkelerin bununla alakalı bir kömür takvimi, kömürden çıkış takvimi açıklıyor olması lazım. E, yeni kömür yatırımlarının bununla birlikte azaltılıyor olması lazım. Ee, Bununla birlikte kendi sektörümüzü de göz önünde bulundurduğumuzda aslında elektrifikasyon konusu bu konunun önemli enstrümanlarından bir tanesi. Ee, Elektrifikasyondan e, daha detaylı olarak e, bahsediyor olacağım. E, Ama başta bu iki konuyu söyleyebilirim.
Peki, çok teşekkür ederim. İzzet Bey, şimdi iki konuyu birbirine bağlayacağım ben birazdan.
Evet.
Fakat dijitalleşme ile ilgili sizden bilgi alabilir miyim?
Ee, İçinde bulunduğumuz dönemin bilgi veya bilişim çağı olarak isimlendirilmesi, yoğun şekilde bilginin e, işlenmesi, kullanılması e, dolayısıyla e, verilmiş bir isim. E, İlk çağlardan bu yana insanlık bilgi üretmekte e, ve matbaanın keşfiyle bu bilgi üretimi e, bir e, sıçrama yapmış durumda. E, ve daha sonra bilgisayarların keşfiyle ise e, çok daha üst düzeylere e, tırmanmış durumda. Günümüzde e, çok yüksek miktarda veri üretiliyor. Bu veriler e, belli ortamlarda, e, belli bir merkezde olmamak kaydıyla e, sayısal olarak, dijitalleştirilmiş olarak depolanıyor. İnsanlar buna uzaktan erişip bunlar üzerinde çalışmalar yapıp, değişiklikler yapıp tekrar kaydedebiliyorlar. Bu e, yapılan işlemlerin tamamına dijitalleşme diyebiliriz.
Peki bunlar nerede toplanıyor bu veriler? Yani şu an ben biliyorum ki modern çağda bir insan günde yaklaşık iki gigabayta yakın veri oluşturuyor. Attığımız e-mail'lerle akıllı saat takıyorsak, yaptığımız hareketlerle akıllı saatteki kaydedilen veri, telefon görüşmelerimiz, sosyal medyalar, sosyal medya dışında iletişim platformları veya şirketlerin kendi verileri, kendi mali verileri, Ar Ge verileri veya diğer veriler, korkunç bir veri üretiyoruz.
Evet. Evet.
Peki bu verileri nerede topluyoruz?
Evet, iletişim hızımız arttıkça ki yakın zamanda beş G e, iletişime geçeceğiz. E, üretilen veri miktarı artıyor. Bu verilerin kapladığı alan da artıyor. E, bu verilerin depolanması için de e, büyük veri merkezlerine ihtiyaç duyuluyor. E, verilerimiz veri, veri merkezlerinde depolanıyor. E, sunucular tarafından burada e, gerektiği takdirde işleniyor, yönlendiriliyor e, ve e, insanlar bunlara erişip e, kullanabilir oluyorlar.
Evet, aslında bizim bulut sistemi dediğimiz, o bulutta dediğimiz veriler e, veri merkezlerinde, dev bilgisayarlarda, dev olmasa da en azından stoklama alanı, kapasite alanları çok büyük olan bilgisayarlarda bunların saklanması, bir arada tutulması işlemi.
Aynen.
Tabii bu yapılırken de muazzam bir ısı açığa çıkıyor. Birazdan bu konuyu konuşacağız. Ee, ama şimdi size dönmek istiyorum. Ee, burada ısı açığa çıktığını belirttik, dekarbonizasyonu belirttik ve ülkemizin geçtiğimiz aylarda imzaladığı Paris İklim Anlaşması var. Paris İklim Anlaşması nedir?
E, Paris İklim Anlaşması iki bin on altı yılının başında yüz doksan beş ülkenin bir araya gelerek e, ortak özünde küresel ısınmayı baz aldıkları ve ortak hedefler belirledikleri bir anlaşma. E, tabii amaç e, burada çok net. E, İklim krizinin önüne geçmek adına e, yüzey, dünya yüzey sıcaklığının iki dereceyle sınırlandırılması, hatta mümkünse bir buçuk derecenin altında tutulması,
Artı sıcaklık artışının iki derecenin üstüne çıkmaması, mümkünse bir buçuk derecede kalması.
çıkmaması, hatta bir buçuk derecenin altında kesinlikle.
Ana hedef bu yani.
E, tabii bu ciddi bir hedef. E, baktığınızda bu sera gazı emisyon değeri bin dokuz yüz doksan yılındaki sera gazı emisyon değerinin yarısına tekabül ediyor. E, bu manada biz bu hedefi gerçekleştiremezsek ne olacak? Aslında burası biraz korkunç. E, şu an kırk yaşında altındaki nüfus, insanlık ne yazık ki yakın gelecekte felaketlerle dolu senaryolar e, geliyor. E, yakın zamanda tecrübe ettiğimiz orman yangınları, e, seller, fırtınalar, dolu olayları bir, bir süre sonra artık alışılagelmiş durumlar haline gelecek ve bu gerçekten e, gelecek için de bizim için de korkunç bir durum e, olarak söyleyebiliriz. Bakın Türkiye'de e, son elli yılda otuz altı tane göl kurudu ve e, birçoğu da ne yazık ki e, çölleşme noktasında kurumaya yüz tutmuş durumda. E, mevcut emisyonları incelediğimizde dünya genelinde aslında Amerika, Çin, e, Avrupa Birliği ülkeleri ve Hindistan e, toplam emisyonun yüzde ellisine sebep oluyor. E, İlk yirmi sıralamada da aslında Türkiye bu ilk yirmi ülkenin içinde on üçüncü sırada. Dolayısıyla bizim de omuzlarımızda ciddi bir yük var bu konuda. Ee, peki bu anlaşmada e, öne çıkan maddeler neler? Biraz onlardan bahsetmek isterim. Ee, başta biraz önce beyan ettiğim gibi küresel e, sıcaklık artışını e, bir buçuk derecenin altında tutmak herkesin ortak hedefi. Bununla birlikte her ülkenin karbon salınımı kontrol noktasında nasıl bir gelişme kat ettiğini değerlendirebilmek adına da her beş yılda bir araya gelinmesi söz konusu. Bunun ilki Paris İklim Anlaşması'ndan hemen sonra Glasgow'da yapıldı ve C O P
Yani bir anlamda ilk beş yılın karnesinin görüşüldüğü, neler hedefledik, neler yaptık konusunun görüşüldüğü yer oldu.
görüşüldüğü bir toplantı oldu.
Bu toplantı sonucunda tabii belirli ülkeler e, bu programın içine dahil edildi. Bazı ülkelerde ne, ne noktaya gelindiği tartışıldı ve geri bildirimler alındı. E, bir üçüncü konu da burada aslında önemli olan zengin ülkelerin nispeten yoksul ülkelere e, bu konuda finansör olması, iklim finansörlüğü yapması şüphesiz.
Daha çok da onlar kirletti zaten.
E, dolayısıyla bu geldiğimiz noktada özellikle yenilenebilir enerjiye geçiş noktasında zengin ülkelerin bu konuda e, yoksul ülkeleri biraz finanse etmesi gerekiyor olacak.
Bu konuda biraz karamsar bir makale okumuştum. Ee, gelecek dönemde göçlerin savaş veya başka sebeplerden değil, ağırlıklı kıtlık, o da kuraklığa bağlı, mevsim değişikliklerinden dolayı kuraklık, kuraklığa bağlı da kıtlık olması sonucu büyük göçlerin olacağı söyleniyor. İnşallah olmaz. İnşallah bu Paris İklim Anlaşması'nda yapılan, e, alınan hedefleri herkes sağlayacak şekilde ev ödevlerini yapar. Glasgow'da yapılan bu çalışmanın sonuçlarını da inşallah hayatımızda pozitif olarak görürüz.
Umarız.
Peki ben İzzet Bey'e dönmek istiyorum. Şimdi iki konuyu yavaş yavaş birbirine bağlayacağım. Dijitalleşme bir yandan hayatımızın bir parçası devam ediyor. Öte yandan Paris İklim Anlaşması koşulları çerçevesinde bir takım hedeflerimiz de var. Dijitalleşmenin çevreye etkisi neler oluyor? Biraz bu konuda bilgi alabilir miyiz sizden?
Ee, insan faaliyetlerinin hepsinde olduğu gibi dijitalleşmenin de çevreye bir etkisi oluyor mutlaka. Ee, biz dijitalleşme sırasında e, yaptığımız işlemlerle, yani banka kayıtlarımızdan tutun, işte ticari yaptığımız işlemler, işte e-ticaret işlemlerimiz, e, cep telefonlarımızdaki fotoğrafların depolanması, buna benzer pek çok işlemleri yaparken kullandığımız araç gereç, yani bunlar serverlar, depolama araçları e, ve router gibi yönlendirici araçlar. Bunların hepsi e, yüksek miktarda enerji çekip bu enerjinin de hemen hemen hepsini ısı enerjisine dönüştürüyorlar. Bu ısı enerjisinin de e, daha doğrusu sıcaklığını, ortamda oluşan bu sıcaklığın da uzaklaştırılması gerekiyor. Çünkü bu cihazların sağlıklı çalışabilmesi sabit, onlar için tanımlanmış belli sıcaklık koşullarında geçerli.
Yani diğer bir de işte veri merkezlerinin belli iklim kondisyonlarında, yani sıcaklık ve nem oranında olması gerekiyor ki biz e, bu verilere, örneğin cep telefonundaki verilerimize ya da bulut sisteminde saklanmış e-postalarımıza daha sorunsuz ve daha hızlı bir şekilde ulaşabilelim. Peki buranın iklimlendirilmesinde, bu dev verilerin, dev veri merkezlerinin iklimlendirilmesinde neler yapılıyor? Ne büyüklükte bir ısı açığından konuşuyoruz?
Ee, Büyük bir veri merkezinde e, yaklaşık olarak beş altı megawatt civarında ısı enerjisi açığa çıkıyor.
Şimdi beş altı megawatt büyük bir enerji.
Oldukça büyük.
Fakat bu enerjiyi bizim anlayacağımız bir ev kullanımına çevirebilir miyiz?
Yaklaşık olarak Bir yıllık enerji harcaması bir veri merkezinin üç yüz seksen dört yüz kadar hanenin enerji harcamasına denk bir harcama. İkisi de yıllık bazda konuşuyorum.
Yani dört yüz seksen kadar dediniz evin, üç yüz seksen kadar evin ısıtma, soğutma, pişirme, evde kullandığı elektrikli araçlar, aydınlatma tüketimlerinin toplamını bir veri merkezi tek başına yapabiliyor.
üç yüz seksen dört yüz civarında her türlü enerji.
Demek ki oldukça büyük bir ısı ihtiyacı, enerji ihtiyacı var.
Doğru. Doğru. Ee, çok yüksek miktardaki bu ısının e, bu ortamlardan uzaklaştırılması lazım. Demin dediğim gibi sıcaklığın e, bu cihazların çalışabilir e, seviyede tutulabilmesi için. Tabii beraberinde iklimlendirmenin koşulu olarak bu cihazların çalışması gereken nem koşulları da var. Bunların da sağlanması gerekiyor. E, bunu yaparken de enerji verimliliği yüksek, e, özellikle de enerji kullanım etkinliği e, diye tanımlanan e, P U değerinin e, çok düşük tutulması gerekiyor. Küresel bazda e, Uptime Enstitüsü'nün yaptığı araştırmada veya e, analizde, anketlerde e, küresel bazda veri merkezlerinin bütününün e, yaklaşık olarak ortalama yüzde bir nokta altmış yedi gibi bir e, P U değerine ulaştığı, enerji kullanım etkinliği değerine ulaştığı görülüyor. E, ama e, bazı veri merkezleri bu konuda hassas davranıp kendilerini geliştirerek bir nokta on seviyelerine kadar bu enerji kullanım etkinliğini çekebiliyorlar. Bu değer küçüldükçe o veri merkezinin enerjiyi çok verimli kullandığı, yenilenebilir enerji kaynaklarından kullandığı ortaya çıkıyor. Bunlar bunu sağlıyor diyeyim açıkça daha doğrusu.
Anladım. Peki e, veri merkezlerindeki bu tasarrufu anladık. Bunun açığa çıkardığı ısının iklime yaptığı olumsuz değişiklikler de var. İklim değişikliği ile ilgili yapılması gereken, e, Türkiye'de yapılması gerekenler nelerdir? Bu Paris İklim Anlaşması'nda da imzaladığımız koşullarla ilgili Türkiye'nin yol haritası nasıl olmalı?
Ee, aslında Türkiye Paris İklim Anlaşması'nı en son e, onaylayan, meclisten geçiren ülkelerden bir tanesi. E, buradaki taahhüt şu, iki bin otuz yılına yılı itibariyle e, sera gazı emisyonlarındaki artışı yüzde on sekiz ile yüzde yirmi bir aralığında tutmak, da, özür dilerim, yüzde on sekiz ile yüzde yirmi bir e, azaltmak gibi bir hedefimiz, taahhütümüz bulunuyor. E, bununla alakalı tabii Çevre Bakanlığı çok yakın zamanda e, ismini değiştirdi. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı oldu. E, beraberinde e, detaylarını bakanlığın web sitesinde bulabileceğiniz üzere e, aslında bir eylem planı, artık iklim değişikliği eylem planı açıklandı. E, farklı sektörlerde e, gündeme gelebilecek akışlarla alakalı e, bir birçok eylem var aslında. Bununla ilgili ciddi bir yol haritası gerekiyor. Bunu şöyle değerlendirebiliriz aslında.
Omuzumuzdaki yük dünyada olduğu gibi Türkiye'nin de ciddi anlamda fazla. E, sorumluluklar ortak e, ama burada yetki tamamen karar vericilerde. Dolayısıyla bu noktada karar vericilerin e, yakın gelecekte olabilecek felaketlerle alakalı ya da ekolojik, ekonomik ve sosyolojik e, trajedileri yaşamamak adına, e, toplumun bu noktada daha büyük sıkıntılar yaşamaması adına e, karar vericilerin ciddi aksiyonlar alması gerekiyor. Bununla ilgili yol haritasını hep birlikte gözlemliyor olacağız Türkiye'de. E, Tabii anlaşma çok önemli. Bununla birlikte Türkiye'de iki bin otuz yılına kadarki taahhütle birlikte biz de biliyorsunuz bir fon aldık ve bu fonun kullanımı çok önemli. E, doğru adreslenip doğru yatırımlar yapıldığı noktada biz de buraya en kısa sürede adapte olacağımızı düşünüyorum.
İlk başta yapmamız gerekenler nedir? Yani tarımla ilgili mi, otomotiv sektörüyle mi ilgili? İlk yol haritaya çıkarken nerelere odaklanmamız gerekiyor bu iklim değişikliği yol haritamıza tam uyabilmek için?
Can Bey, burada aslında birçok farklı sektörde farklı şeylerden bahsedebiliriz. Belki ilk başta kendi sektörümüzden e, konuşalım. E, biliyorsunuz son zamanlarda sizin yakın e, birkaç program önce de e, konusu geçen heat pump cihazlar e, var. Heat pump cihazlar özünde soğutmayı elektrikle e, ve aynı zamanda bizim klasik sistemlerde gördüğümüz ısıtmayı doğalgaz ya da kömürle değil gene elektrikle yapan cihazlar. E, bu cihazların kullanımının aslında sektör içinde yaygınlaştırılıyor olması lazım. E, bununla ilgili ülkelerin ciddi teşvikleri var. Avrupa'da bunlarla ilgili çok güzel örnekler var. Örnek vermek gerekirse e, İtalya'da,
Sadece vergisel değil, maddi geri ödemeli teşviklerin olduğunu da okumuştum ben.
kesinlikle İtalya'da, İtalya'daki örnek aslında tam da böyle.
İtalya örneğini anlatıyordunuz.
Ee, ülkedeki endüstriyel e, zonlar, e, özellikle kuzeyde endüstrinin daha yoğun olması, güney bölgesinde daha hafif olması ve buna bağlı olarak da yüzde yirmi beş ile yüzde yetmiş beş arasında geri ödemeli e, fonlar var. Bunları, e, bu teşvikleri kullandığınızda siz aslında sistemlerinizi de bir anlamda upgrade etmiş oluyorsunuz, yenilemiş oluyorsunuz ve yeni teknolojiyle donatmış oluyorsunuz. E, bu heat pump cihazlarıyla alakalı yapılması gereken önemli konulardan bir tanesi. Genel çatısı anlamda elektrifikasyon diye geçiyor ve gerçekten
Tabii buradaki elektrifikasyon benim anladığım anlamda termik santrallerden enerji üretilmesi değil, yenilenebilir enerjilerin üretilmesi ve temiz enerjinin bundan sonra kanallarda kullanımda kullanılıyor olması demek diye anlıyorum ben.
kesinlikle beraberinde aslında geleceğimiz nokta diğer sektörlerde buna e, bağlı olacaktı. Bizim e, bir diğer madde olarak da aslında yenilenebilir enerjiyi artık hayatımızın her alanına sokuyor olmamız lazım. Yani fosil yakıtların yerine artık e, güneş ve e, rüzgardan e, sağlanabilecek enerjiyle artık ülkeler genel e, enerji e, ihtiyaçlarını karşılayabilecek noktalara geliyorlar. Bizim de bu bağlamda bununla ilgili gerekli aksiyonları alıyor olmamız gerekiyor.
Peki ben şunu sormak istiyorum sektörle ilgili olarak. E, iklimlendirme cihazlarında ozon inceltici olarak da bilinen bir takım soğutucu akışkanlar var. E, parkta bulunan cihazların Güncel gazlar ile, güncel soğutucular ile yenilenmesi, renove edilebilmesi mümkün mü? Bugünden itibaren satılan, pazara sunulan bütün ürünler tabii ki daha yüksek enerji verimlilikte ve çevreye zarar vermeyen gazlar ile üretiliyor ya da ithal ediliyor. Fakat e, parkta olan, sahada kullanılmaya devam eden ürünlerin bir renovasyonu, bir değişimi, e, yani sadece gaz değişimi mümkün mü? Bu konuda bilgi alabilir miyim?
Tabii bu konuyu biraz açmak isterim. Aslında e, bizim evlerimizde kullandığımız split klimalardan tutun, genel soğutma cihazlarının hepsinde içinde soğutmayı sağladığımız soğutucu akışkanlar var. Biraz öncesinde işaret ettiğiniz ozon tabakasını incelten soğutucu akışkanlar. Aslında ozon tabakası ile ilgili bir yol, e, bir yol kat edildi. Beraberinde şu anki gündemimizdeki sıkıntı küresel ısınma konusu. Ve e, güncel olarak kullanılan H F C gazları, yani hidroflorokarbonlar, R yüz otuz dört A, dört yüz on A gibi belki kulaklarımızın aşina olduğu soğutucu akışkanlar artık e, muazzam seviyede zararı var e, küresel ısınmaya.
Çok eski nesil gazlar zaten bunlar.
E, dolayısıyla bunların yenilenmesi hem yeni sistemlerde e, hem de mevcut sistemlerde mümkün. E, bununla ilgili kompresör tarafında retrofitlerin yapılması gerekiyor. Ama uygulanabilir teknolojiler bunlar günümüzde. E, ama özellikle ülkelerin aldığı kararlar mevcut sistemlerden ziyade yeni yapılandırmada, yeni alınacak cihazlarda olan e, yeni gazların kullanımı olarak açıklayabilirim.
Anladım. Peki İzzet Bey, size sorayım. Şimdi burada e, iklimlendirme cihazları ile ilgili neler yapıldığını öğrendik. Dijitalleştirme ile iklimlendirmenin alakası nedir? Az evvel siz veri merkezlerinde çok yüksek bir enerjinin açığa çıktığını anlattınız. Bu konuda veri merkezleri neler yapıyor? Ne cihazlar kullanarak burada bir verimlilik yaratabilirler?
E, veri merkezlerinin yan ürünü olan ısının uzaklaştırılması iklimlendirme cihazlarıyla gerçekleştiriliyor.
Peki burada kullanılan cihazlar, evlerimizde kullandığımız ev tipi klima cihazı dediğimiz bir iç bir dış üniteden ibaret olan konfor cihazları mı?
E, değil, yani prensip olarak, soğutma prensibi olarak bunlar birbirlerine benzeseler de işletmeleri e, çok farklı. E, çok güçlü otomasyon sistemleriyle yönetilen e, cihazlar bunlar. Böylelikle enerji verimlilikleri, enerji kullanım etkinlikleri e, çok üst noktalara ulaştırılabiliyor. E, otomasyon bu cihazların e, kalbinde yer alan en önemli parçalarından bir tanesi. E, çünkü veri merkezi içerisinde, konfor gibi değil bu. Veri merkezi içerisinde sıcaklık ve nem koşullarının sürekli değişmeyen, sabit e, durumda kalması gerekiyor. Ve veri merkezi içerisinde gün içerisinde veya dönemsel olarak daha uzun dönemlerde hem yükler değişebiliyor, hem dış dünyanın e, iklim koşulları değişebiliyor. Bu cihazlar çünkü dış dünyayla da etkileşimli cihazlar. E, bu sırada sıcaklığın hiçbir şekilde değişmeden sabit kalabilmesi gerekiyor. Bu cihazlar içerisinde, bu tür cihazlar içerisinde öne çıkan verimliliğiyle, enerji kullanım etkinliğiyle öne çıkan bir cihaz türü var. E, I E C diye isimlendirdiğimiz e, endirekt evaporatif soğutma cihazı bu. E, bu cihaz kendi bünyesinde üç farklı soğutma metodunu barındırıyor. Bunlardan birincisi e, serbest soğutma veya free cooling diye isimlendirilen soğutma.
Kış aylarında dışarıdaki havanın içeri filtrelenerek alınarak veri merkezine soğutucu olarak verilmesi gibi mi?
Evet, bunu yalnız e, endirekt yolla yapıyor. Dış havayı olduğu gibi içeriye vermek değil. Çünkü iç ortamın e, hava kalitesinin, koşullarının, nem, neminin kontrol altında kalması için arada bir ısı değiştirici var.
Doğru, nemi de kontrol altında.
E, bu ısı, ısı değiştirici ile e, iç havayı e, dış ortam etkilerinden e, arındırıp e, soğutma yapmak, dış havanın soğutma etkisinden faydalanmak mümkün olabiliyor. E, mevsim koşullarının biraz daha e, e, serbest soğutmayı kullanmaya el vermediği, sıcaklıkların biraz daha yükseldiği dönemlerde ise e, adiabatik soğutma veya evaporatif soğutma dediğimiz soğutma metodu devreye giriyor. Bu e, havaya veya bir medyaya suyun püskürtülerek buharlaşmasını sağlayıp e, yaş termometre sıcaklığına kadar veya buna yakın bir noktaya kadar havanın soğutulması ve e, bundan faydalanarak da e, veri merkezinin soğutulması prensibine dayanıyor.
Peki burada bir soru sormak istiyorum. Veri merkezinin doğru iklimlendirilmesi, nem oranının ve sıcaklığının istenilen koşullarda korunması, oradaki bilgisayarların diyeceğim onlarca yüksek kapasiteli bilgisayarın elektrik tüketimini de olumlu yönde ya da olumsuz yönde etkilemesi söz konusu mu? Yani bu durumda olumlu yönde olacaktır tabii ki ama.
Tabii. E, içeride sıcaklığın sabit tutulabildiği ölçüde ve set edilen değerde tutulabildiği ölçüde veri merkezi cihazlarının e, soğutmasında, kendi soğutmalarında kullandıkları fanların devreye e, girmemesi, böylelikle ekstra enerji harcamamaları sağlanabiliyor. Bu, bu ön...
Yani doğru bir iklimlendirme yaparsak buradaki bilgisayarlar da daha az tüketim yapacak ve cep telefonlarından ya da bilgisayarlarımızdan ulaştığımızda daha hızlı bir şekilde oradaki veriyi bizlere aktarıyor olacak.
Doğru. E, e, şeye gelecek olursak, e, I E C cihazının özelinde e, son soğutma metoduna gelecek olursak, ilk ikisini saymıştık, e, e, serbest soğutma ve adiabatik soğutma. Sıcaklığın yaz döneminde özellikle e, çok yükseldiği e, dönemde de e, kompresörlerle, e, me- mekanik soğutma yöntemiyle, yani soğutucu akışkan ve kompresörlerin bulunduğu gaz çevrimini kullanarak soğutma yapmamız mümkün olabiliyor. E, böylelikle bunların kombinasyonuyla yıl içerisinde yap, e, duruma baktığımızda bu cihazın kendine özgü e, enerji kullanım etkinliği sadece cihazın kendi özelinde e, bir sıfır altı ve bir sıfır sekiz aralığında kalabiliyor.
Çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Güzel bilgiler edindik sayenizde.
Ben teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Değerli dinleyicilerimiz, değerli izleyicilerimiz, bir programın daha sonuna geldik. Gelecek hafta Dünya İçin Bir Şey Yap'ta görüşmek üzere.
İSKİD, Dünya İçin Bir Şey Yap programını sundu.